İnsan bela ve imtihanla sınanır mı? Evet. İnsan hem imtihan, bela ile sınanır, hem refahla sınanır. Değil mi? Bakıyorsunuz ki Allah Allah'a inkar ediyor. Pis bir herif. Her tarafından çamur akıyor, bulaşık. Tezgah içinde, pislik içinde, rezillik içinde. İnsanlara hakaret, haklarını yiyor, zulmediyor, küfür ediyor. Bakıyorsun adam küfür ettikçe kazanıyor. Hak yedikçe zenginleşiyor. Sen ayda bir lira kazanmıyorsun, o ayda beş yüz lira kazanıyor. Senin alnın terliyor, damarların çatlıyor. Adam sırtını atmış böyle, milletin ekmeğini yiyor. Çarkın bozulmasın diyor. Adam sermaye ağası. Attığı her yerden kendine göre bir şey çıkartıyor. Diyorsun ki subhanallah, bu adama niye bir şey olmuyor? Bir şey olmaz ona. Allah azgınlığı arttıkça ona verir. Biz buna ne diyoruz? İstidraç diyoruz. Derece derece Allah onu çukura atacağı için yükseltir, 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 adamı firavunlaştırır, adamı nemrutlaştırır. Niye? Mahşerde onun hesabını görmek için. Yani insanlığından, Rabbinden tamamen onu soyutlar. Sen beni inkar mı ettin? İnsanlara zulmü ettin? Hadi bakayım. Hadi yap bakalım, devam et. Adam işledikçe Allah işleder. Devam, devam, yoluna çık. O zaman diyor ki ben çok akıllı bir adamım, baksana elimi taşa atıyorum altın oluyor. Altın olmuyor o, ateş oluyor, ateş. Farkında değilsin. A, akılsız adam. Onun için bazen şan, şöhret, para, güç imtihandır. Allah verdikçe verir, isyankara verir, inkarcıya verir, üst üste verir, azgınlığı daha da artsın diye. Bazen mümine bela verir, sabretsin. Niye? Benim tanıdığım bir hoca efendi vardı. Altı yedi büyük bir alimdi. Böyle konuşunca minberler titrerdi hocam. Böyle mikrofonsuz konuşurdu, müftüydü. Büyük bir müftüydü. Böyle konuşunca memleket böyle, o şehir ayağa kalkardı. Büyük bir alim son altı yılını felç geçirdi.
Niye diye sorduklarında diyordu ki Allah beni çok yükseltti. Sanki bütün her şeyi dünyada aldım. Allah istedi ki ben boynumu ona daha çok eğeyim ki dünya hayatında bizi temizlesin inşallah. Bu böyledir işte. Bazen Allah kulunu böyle alır. Onun için sabır. Sabır iyidir.
Ve beşir sabirin.
Evet.
Ve beşir sabirin.
Ve beşşir sabir. Sabredenleri müjdele. Bir büyük sahabi, sevgili dostlar, bir büyük sahabi tam otuz sene sırt üstü uzanmıştır. Karnı şiş olduğu için, karnı su topladığı için. otuz sene boyunca dinmeyen bir ateşte yanmıştır. Bütün vücudu fırın gibiydi. Hani kırk derece ateş diyorsunuz ya, tam otuz sene boyunca kırk derece ateşte yaşamıştır. Bir dostu yanına geliyor. Vücuduna dokunuyor böyle. Hocama dokunduğum gibi. Dokunuyor eline. Diyor ki fırın gibi bu elin, nasıl dayanıyorsun sen? Sus. Şikayet etme. Ben şikayet etmedim. Sen de şikayet etme diyor. Niye diye sorduğunda biliyor musun? Kimseye söyleme. Ben bu hastalığa sabrettiğim için melekleri gözlerimle görüyorum diyor. Melekler yanıma geliyorlar, onlarla sohbet ediyorum. Eğer bu hastalık başıma gelmeseydi melekleri göremezdim. Onun için her sıkıntının bir bedeli vardır. Mükafatı da vardır. Allah bizi gücümüzün yetmediğiyle sınamaz. Allah bizi gücümüzün yetmediğiyle sınamaz. Allah bizi şerden uzak eylesin. Allah ülkemizi fitneden uzak eylesin. Allah ülkemizi provokatörlerden uzak eylesin. Allah ülkemizi fitnecilerden uzak eylesin.